Evet arkadaşlar, şu an yepyeni bir vlogla baş başasınız. Anavarza'nın bir sürü vlogunu çektim ama şu an kaleye tırmanış macerasına şahitlik ediyorsunuz. Hangi deli Ağustos'un sıcağında Anavarza'nın kalesini çıkar, bunu izleyeceksiniz. Saat altı. Tam dakikasıyla kaç saatimiz? Hemen söylüyoruz. altı yirmi beşte yürüyüşümüze başladık. Bakalım kaleye kaç dakikada çıkacağız. Bu yolculuğumuzda bize arkadaşlarımız eşlik ediyor. Çıkamayanların ismini videonun sonunda, sonunda göreceksiniz. Kaleye çıkarken böyle kayalıklı, desenli lahitleri görüyorsunuz. Bir tane havada bulut yok. Normalde kaleye merdivenleri takiben çıkacağız. O merdivenler zamanında askerlerin kullandığı merdivenlermiş. Anavarza Antik Kenti'nde böyle yine kaleye çıkarken panoramik bir görüntüyle görebiliyorsunuz. Yine burada normalde göremediğimiz yapıyı kaleye çıkarken arkada görebiliyorsunuz. Yolu şaşırdım çünkü.
Yol var mı?
Aa, buldum. He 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 he. Merdivenler bunlar arkadaşlar. Kaleye gel.
Nereden çıktın?
Şükrü abla yirmi beş yıl sonra Anavarza Kalesi'ne çıkabilecek mi? Videonun sonunda göreceğiz. Pes edeceğim. <laughs> Sürünerek çıkıyor. <laughs>
Ben düşerim korkusu var bende.
Evet, zamanında Şükrü teyzenin, Şükrü ablanın annesi ve babası şu gördüğünüz koca antik kentin bekçileriydi ve her gün bu kaleye inip çıkıyorlardı.
Bir de bu dağda, bu dağda antikacı kovaladığı gibi bir de hayvan otlatanlar kovalar. Keçi, koyun. Tarihi yerleri pis ediyor. Turistler geldim pisliğin içinde kalıyor diye.
Görüyor musunuz?
Süpürürdü o pislikleri annem babam.
Niye?
Öldü.
Öldü mü?
Yamaçtan çıkarken ayağa kaymış düşmüş. Annemle babam görev yaptılar.
Ahmet.
Geçenlerde bir çoban düştü koyunun aşağıdan.
He, çoban da düştü geçenlerde.
Aşağı beni alsanız aşağıya.
Kestirmeyi buldu hoca bak.
Ama ben daha önce geldim. Hah, merdivenler.
Ben yanmam da. Sevmediklerim sevinir diye yanarım.
Evet, çıkış yolunda pes ettiğimi sananlar. Nereden pes etmişim de dönmüşüm. Şu an dinleniyoruz. Yaklaşık yirmi dakikadır yürüyoruz. Yarısındayız. Az bir şey kaldı şurada.
Ne güzel. El değmeden.
Kalenin kapısından geçiş yapıyoruz. Bu kale üç aşamada. İlerisine yürümeyeceğiz bugün. Bu surlara iki bin on beşte geldiğimde merdivenlerle çıkmıştım hep. Evet, yirmi beş dakikada çıktık. Bakın.
O da yavaş oldu hadi.
Yani bir saat, bir buçuk saat talavere. yirmi beş dakikada çıktık kız.
Evet aynen öyle.
Ve sıcakta.
Yarım saat sürüyor. O beş dakikada oradayım.
Ağustos'ta gelseydik, şey ama ilkbaharda daha kısa sürede çıkardık. Şükrü ablaya bak, sürünerek çıkmaya devam ediyor.
Geldik.
Anavarza Kalesi'nin sütunlarını görüyorsunuz. Ve Anavarza Antik Kenti Dilek Kaya Köyü. Çukurova. Şuna bak, ilerideki Tumlu Kalesi bile görünüyor. Yılan Kale, Tumlu Kale.
Buradaki kale, o kahveci güzeldi, ben sana gösteririm. Turgay telefonunda var, geri dönüştü. Bir yerde mozaiği bulunmuş.
Hmm.
Sen bunların içine girmiş miydin? Böyle pencereler var, pencereden bakma yerleri falan var.
Bu kalenin üzerinde bulunan kilise bölümü. Şu Oğlan Kalesi denilen bölüm.
Şu pencere gibi olan yerde askerler girermiş, orada kapıymış.
Hmm. Şurada da kralın yaşadığı Daha kale devam ediyor şu arkadaki dağa kadar. Burası da üç yüz altmış derece panoramik görüntülü Çukurova.
Ben burada geçtim.
Şimdi biz e, nasıl desem her kanalda film izlediğimiz için hepsinin şivesine gidiyoruz yani anneciğim. Gibi sağlam olan. Onların içi bir güzel ki Gamze. Tüstüm. Hani kim var burada başka?
İlk defa kalenin bu kısmına geliyoruz. Şurada büyük bir, aa ne kadar güzel. Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Öyle yazmışlar gerizekalılar. Demez.
Rahmetli babam bu, bu yüzden çıkardı. Tırmanarak çıkardı. Nasıl çıkarmış öyleymiş.
Nerede?
Şimdi önden çıkardı. Yer yok, böyle çıkış yer yok da.
Şimdi mi yok?
Şimdi merdiven koydular. Burada geçi kaynıyor ama bir geçi var ki felaket. Çıktım.
Evet arkadaşlar, videonun sonunda tabii ki bizim ekibimizden kimse çıkamamazlık yaşamadı. Hepimiz çıktık, yetmedi bir de köpek de çıktı. Videonun sonuna geldik. Güneş battı. Başka bir videoda görüşürüz. Anavarza Kalesi'ne çıkmayı düşünenler yazın değil arkadaşlar. İlkbahar, sonbahar ve kış.
Kar, kar yağdığı zaman gelin.
Aynen, merdivenlerden yuvarlanmadan görüşmek üzere.